Evet, Multiplayer'da Amerika'ya bağlantı yaptık. Andy Velasquez'le beraberiz. Ee, oyunun Cryptic Studios'un e, devel- developerlarından bir tanesi. Hi Andy, how are you?
Merhaba Andy, nasılsın?
Good. How are you guys doing?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Uh, thanks a lot. We've been talking about uh, uh, the Neverwinter game.
Çok sağ ol. Neverwinter oyunundan bahsediyoruz.
Uh, you did a great job over there.
Harika iş çıkarmışsınız.
Sağ olun arkadaşlar.
Oh, thanks, guys.
So we have some uh, difficult uh, questions for you.
Sana bazı zor sorularımız olacak. Hazır mısın?
Are you re- ready for our questions?
<laughs> I could.
Emin olmak için deneyebilirim.
Sorular geliyor.
Bay Velasquez, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sizi ağırlamak bir ayrıcalık efendim. Size ilk sorumuz şu olacak. Unutulmuş Diyarlar dünyasında geçen bir M M O R P G yapmaya nasıl ve ne zaman karar verdiniz?
Oh, I mean, that that's uh, from from very early on
Çok önceden bundan önceki M M O oyunumuz olan Star Trek üzerinde çalışırken bile fantezi temelli bazı projeler üzerinde çalışmaya başladık.
when we were working on Star Trek Online, M M O, one of the other M M Os that Cryptic Studios made recently, uh, we started working on a couple different projects, a couple different fantasy-based ones, because we obviously had a comic book game out with Champions and then a sci-fi game with um, Star Trek Online.
Çünkü Champions Online oyunuyla bir çizgi roman temalı oyun denememiz vardı zaten. Star Trek Online'la da bilim kurguyu denemiş olduk.
So we were exploring a couple different fantasy options. Uh, and then we had, uh, under the time, we were with Atari, and they had license to D and D Forgotten Realms, and that was a huge dream for us because, you know, Forgotten Realms is one of the biggest I Ps in the in the West, and being able to work with um, the Sword Coast, Neverwinter, um, all these places that, that so many people know and love, from whether it's the Drizzt books or, or those classic games from before.
O zaman Atari ile anlaşmamız vardı ve onlar da zindanlar ve ejderhalarla Unutulmuş Diyarlar lisanslarına sahipti. Bu bizim için büyük bir rüyaydı. Çünkü Unutulmuş Diyarlar Batı dünyasındaki en büyük fikri ürünlerden biri. Sword Coast ve Neverwinter gibi bu kadar çok insanın sevdiği yerler üzerinde çalışabilmek, klasik kitaplar üzerinde çalışabilmek çok heyecan vericiydi.
Um, it was it was just really, really excited.
Çok erken safhalarda yeni M M O oyunumuzu yaparken fantezi türüne girmek istedik ve Unutulmuş Diyarlar biçilmiş kaftandı bizim için.
So very, very early on when we started developing our next M M O, we wanted to get into fantasy, uh, and then Forgotten Realms was a no-brainer for us.
Wonderful. That's that's. Uh, I think that it would it probably was a privilege for you guys to work in the world of Forgotten Realms as well.
Harika. Bence sizler için de Unutulmuş Diyarlar üzerinde çalışabilmek bir ayrıcalıktı.
Actually, in the M M O R P Gs, especially in the uh, free-to-play M M O
Özellikle de oynaması bedava olan M M O R P G'lerde kötü olan şey level limitlerine vardığınızda sizde altmış değil mi?
is the cap, right?
Evet.
That is correct.
Uh, people
Limite vardığınızda insanlar oyunu terk etmeye başlıyor. Neverwinter bu sorunla nasıl baş edecek?
Yeah, it's a, it's one of the problems that everyone's trying to solve right now.
Herkesin çözmeye çalıştığı sorunlardan biri bu.
I, we don't necessarily think there is one uh, solution that solves that.
Bu sorunu ortadan kaldıran tek bir sihirli çözüm olduğunu pek düşünmüyoruz.
It with so many different types of players coming in and playing M M Os, we have to find multiple solutions for your gamer type, right?
Çok farklı tarzlarda oynayan oyuncular M M O R P G'lerde bir araya geldiği için farklı çözümler bulmamız gerekiyor.
So if you're the sort of min-max player, then you need we need to constantly be coming out with new dungeons and new epic versions of things that sort of get you wanting those new cool loot systems.
Minimum, maksimum oyuncu seviyesine göre yeni zindanlar ve epik mücadeleler yaratarak bunları arzulamanızı sağlamalıyız.
If you're a more social player, we need to come out with more, uh, guild and social features so that you can stick around and hang out with your buddies.
Guild'lar ve sosyal içerik de sağlamalıyız ki oyunda arkadaşlarınızla daha çok vakit geçiresiniz.
Um, for the R Pers, we're always thinking of new um, sort of social hangout areas with maybe some fun mini games and new costumes for you to earn and collect.
Bazı mini oyunlar ve toplayıp biriktireceğiniz eğlenceli kostümler içeren sosyal vakit geçirme alanları düşünüyoruz.
So, uh, As, as we've proven with our other games, we're, we're dedicated to releasing more and more content once we come out.
Diğer oyunlarımızla kanıtladığımız gibi hep oyuna daha fazla içerik çıkarma konusunda kararlıyız.
We have our first update coming very, very soon, and that will have a whole bunch of more things um, for all of the different player archetypes.
Oyun çıktıktan hemen sonra bütün oyuncu tipleri için yeni içerik sunan yeni bir güncellememiz olacak.
And so that's what we'll continue to do as we go through our updates, just picking out uh, how can we service not just one player base, but as many as possible.
Güncellemeler çıkardıkça hep sadece bir oyuncu tipine değil, hepsine nasıl hizmet veririz onun peşinde olacağız.
Wonderful. This is called this is called the called the Elder Game, because once you level cap and then you need some uh, much more content to carry on playing the game, and you believe that you guys will be able to uh, progress with this uh, general problem.
Level limitine bir kez ulaştıktan sonra oyunu oynamaya devam etmek için size içerik sağlanmasına ihtiyacınız var. Siz de bu genel sorunun çözümünde yol alacağınıza inanıyorsunuz.
The foundry system, maybe
Yes, the foundry.
Belki de Foundry sistemi bu sorunun çözümünde faydalı olabilir.
solution for everything because it's
Çünkü oyuncuların oyun içerisinde yaratıcı olmasını sağlıyor.
to be creative inside.
Yes.
What do you?
Can we talk about the
Biraz Foundry sisteminden bahsedebilir miyiz lütfen?
Yeah, the Foundry is, is absolutely one of those, those paths that we are excited about um, that has endless potential for creative individuals, right?
Foundry bizi en çok heyecanlandıran özelliklerden biri. Bireyin yaratıcılığı için sonsuz potansiyel sunuyor.
We, we already have people spending hundreds and hundreds of hours making their missions, and really some of them are quite fantastic.
Şimdiden Foundry'de yüzlerce saat harcayarak görevler tasarlayan insanlar var ve bazıları gerçekten harika.
Um, and so we're very, very excited about that.
Onları yeni araçlar ve daha fazla tanıtımla desteklemeye devam edeceğiz.
We will continue to support them with more tools uh, and more sort of promotion. You know, we have every Tuesday we spotlight new authors, uh, and we'll continue to do that as, as time goes on.
Her salı günü yeni görev yazarlarını tanıtıyoruz ve bunu zaman içerisinde yapmaya devam edeceğiz.
Um, and then for people consuming missions as well, uh, like for myself, I'm not the most creative uh, Foundry content author, but when I play the game, mostly I'm playing Foundry missions because I find them really, really cool.
Benim gibi birçok yaratıcı bir Foundry yazarı olmayan görev tüketicileri de Foundry görevlerini oynamaktan zevk alacak.
So we'll continue to make people um, drive players to playing Foundry content, and I think that will definitely help us uh, at the end game when people are looking for new and fresh things to do, for sure.
Ben çoğunlukla Foundry görevleri oynuyorum. Bayağı iyiler. İnsanları Foundry içeriğini oynamaya motive etmeye devam edeceğiz. Bence bu insanlar son tahlilde yeni şeyler aradıklarında bize çok yardımcı olacak.
Fantastic. Thank you for that.
Harika.
And lots of fans will want to know uh, about the answer of this question that's coming to you.
Bunun için size teşekkür ediyorum. Birçok Neverwinter hayranının bu sorunun cevabını merak ettiğine eminim.
Uh, are we gonna see Drizzt? Are we gonna see characters that we love from the books?
Oyunda Drizzt'i görecek miyiz? Kitaplardan sevdiğimiz karakterleri görecek miyiz?
Are we gonna meet them?
Onlarla görüşecek miyiz?
Drizzt.
Man, man.
Are we gonna
Drizzt'i görecek miyiz?
Will we?
<laughs>
Will we? Please tell us.
Evet, lütfen söyle.
Uh,
uh, we cannot confirm that right now, but I know that uh, one of the things that I'm
Bunu şu an doğrulayamam ama üzerinde çok çalıştığım şeylerden biri olduğunu söyleyebilirim.
talking with Wizard, it's, uh, uh,
Bu hafta Salvatore ile telefonda görüştüm. Bazı şeyleri masaya yatırdık.
so, uh, you know, no promises when and in what way, uh, but it's something that you guys asking for, and we'll try to we can.
Ne zaman, nasıl söyleyemem ama sizin bunu istediğinizi biliyoruz ve elimizden geleni yapacağız.
Mister Velasquez, thank you very much for joining us, sir.
Bay Velasquez, bize katıldığınız için çok teşekkür ederim.
And uh, we wish that the game will do very well because it's a very, very nice, beautiful looking game.
Oyunun çok başarılı olacağını umuyoruz. Çünkü çok güzel gözüken bir oyun.
And I think that fans will not be disappointed at all.
Hayranların hiç hayal kırıklığına uğramayacağına bahse girerim. Tekrar teşekkürler.
And thank you again.
All right.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Güle güle.
Bye-bye.
Bye.